Kongremizi başlatmak üzere on iki Şubat İlçe Başkanımızı kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Saygıdeğer Adana Milletvekili Ayhan Barut, saygıdeğer yirmi iki, yirmi ikinci dönem Kahramanmaraş Milletvekili Mehmet Parlak Yiğit, saygıdeğer il başkanım, saygıdeğer ilçe başkanlarım, saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri, saygıdeğer delegeler, tüm partili yoldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, saygıyla selamlıyorum. Bir önerge var. Beşinci kongremizi yapmak üzere, olağan kongremizi, Divan Başkanlığı'na Ayhan Barut, Divan Başkan Yardımcıları olarak Serap Gemci ve Ahmet Baltık önerisi vardır. Ee, yeterli imza sayısına ulaşılmıştır. Ee, oy verenler ellerini kaldırırsa, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Divan Başkanımızı ve divan, divan üyelerimizi yerlerine almak istiyorum.
Çok saygıdeğer il başkanım, önceki dönemde milletvekilliğimizi yapmış değerli Mehmet abimiz, il başkanlığımızı yapmış değerli AK Parti büyüklerimiz, ilçe başkanlarımız, kadın kolları M Y K Kadın Kolları Başkanımız, gençlik kollarımız ve çok kıymetli Kahramanmaraşlar, değerli delegeler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarken bana göstermiş ve vermiş olduğunuz bu onurdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diliyorum. Size Ulu Önder